Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. KPSS'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Akademi Denizi Yayıncılık'tan merhaba arkadaşlar. Ben Tarih Öğretmeni Melike Sezgin. Yeni bir dersimizde sizlerle birlikteyiz. En son ders Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması, ardından Havza ve Amasya genelgelerinden bahsetmiştik. Şöyle hatırlayacak olursak arkadaşlar, Mustafa Kemal neden Havza ve Amasya genelgelerini yayınladı? Şimdi öncelikle Havza dediğimizde sorularda dikkat edelim. Direkt aklımıza mitingler gelecek. Yani Mustafa Kemal Havza genelgesiyle halktan bunu istedi. Düşmana boyun eğmeyin, protesto yürüyüşleri, gösteriler, mitingler düzenleyin dedi. Peki burada özellikle amacı nedir dersek, amacı ulusal bilinci ve heyecanı canlandırmak ve halkta işgallere karşı bir tepki oluşturmaktı. Peki yakında Kurtuluş Savaşı başlayacak ama önce ne yapması gerekiyor Mustafa Kemal'in? Halkı uyandırması, bilinçlendirmesi, ulusal heyecanı canlandırması ve halkta işgallere karşı bir tepki yaratması gerekiyordu. Bir de burada Mustafa Kemal bir nabız yoklamak istedi. Yani halk nasıl bir tepki verecek? Hatta Havza mitinginde bizzat kendisi konuşmuş ve artık İstanbul hükümetinin esir durumda olduğunu açıklayarak halktan yurdunu savunmasını istemişti. İzmir, Nazilli, Afyon'un işgallerini örnek olarak gösterdi ve halkı milli mücadeleye, direnişe çağırdı. Peki şimdi bu Havza Genelgesi'nden hemen sonra ne olacak? Yurdun dört bir tarafında işgalci devletlere karşı mitingler düzenlendi. Protesto yürüyüşleri, gösteriler yapılıyor ve Havza Genelgesi Kurtuluş Savaşı'mıza ilk adım oldu. Peki şimdi buna İstanbul hükümeti nasıl tepki verecek? Tabii ki çok büyük tepki gösterdiler ki Mustafa Kemal'in gerçek niyetini anladılar ve derhal onu İstanbul'a geri çağırdılar. Bir de arkadaşlar geçen ders bahsetmiştik, Mustafa Kemal'i 9. Ordu müfettişi olarak Samsun'a gönderirken işte istenmeyen bir adam falan demiştim ama aslında şöyle bir düşünceleri de vardı. Yani Mustafa Kemal çok iyi bir komutan, çok iyi bir asker. Bunu pek çok yerde ispatladı. Trablusgarp Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda, çeşitli cephelerde. Yani onun çok iyi bir asker olduğunu onlar da biliyorlar. Ve biliyorlar ki Mustafa Kemal Samsun'daki olayların üstesinden derhal gelecektir. Yani buradaki isyanları hemen bastıracaktır. Ama şimdi Mustafa Kemal tam tersini yapıyor. Ki ona ne demişlerdi? Git oradaki direnişi bastır. Türk halkının Samsun'da İngilizlere ve Rumlara karşı başlattığı bir tepki, bir direniş vardı. Onu bastır, durdur demişlerdi. Ama şimdi Mustafa Kemal halkı daha da ayaklandırıyor. Sakın silahlarınızı vermeyin, teslim olmayın, mücadele edin, boyun eğmeyin. Ve derhal Mustafa Kemal'i geri çağırdılar.
Peki Mustafa Kemal geri döndü mü? Tabii ki hayır. Birkaç oyalayıcı telgraf gönderdikten sonra bu defa da Amasya'ya geçmiş ve Amasya Genelgesi'ni yayınlamıştı. Peki Amasya Genelgesi'nin önemi neydi? Hatırlayacak olursanız burada da arkadaşlar Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'mızın amacını, gerekçesini ve yöntemini açıklamıştı. Yani burada bir plan, program yapılıyor. Bizim gerekçemiz ne? Neden bu savaşı yapacağız? Peki amacımız ne? Ne uğruna savaşacağız? Ve yöntemimiz ne olacak? İlk defa bunları Amasya Genelgesi'ni halka açıkladı ve halkı bu konuda ikna etmeye çalışarak onları milli mücadeleye katılımını, desteğini sağlamak istedi. Geçen ders arkadaşlar bunlardan bahsetmiştik. İşte vatanın bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti görevini yapmıyor. Bunlar gerekçelerimizdi. Peki o zaman iş kime düşüyor demiştik. O zaman ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. Burada amaç ve yöntem var demiştik. Ulusal bağımsızlık amacımız. Peki bunu ne kurtaracak? Ulusun azim ve kararı. Bu da yöntemdir. Ama bu maddenin bir önemi var demiştik. İlk defa burada Mustafa Kemal üstü kapalı olarak ulusal egemenlik fikrine yer verdi. Dolayısıyla arkadaşlar bu Amasya Genelgesi bir ihtilal bildirisiydi. Gerek İstanbul hükümeti gerekse İtilaf devletlerine karşı bir ihtilal çağrısı niteliğindeydi ve bu nedenle çok büyük tepkiyle karşılandı. Ve İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i 9. Ordu Müfettişliği görevinden geri aldı. Ve şimdi bu gelişmeler üzerine Mustafa Kemal hem görevinden hem de askerlik mesleğinden istifa ettiğini açıkladı. Ve sivil bir vatandaş olarak kalan Mustafa Kemal Amasya'dan işte Erzurum'da bir kongre toplanacaktı ve o kongreye katılmak üzere Erzurum'a doğru yola çıktı. Peki şimdi iki büyük kongremiz vardır arkadaşlar. Erzurum ve Sivas Kongresi. Erzurum Kongresi'nin genel özelliklerine baktığımızda toplanma amacı bakımından bölgeseldir. Amacı Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulmasını engellemek. Toplanma şekli bakımından yine bölgeseldir. Yani kongreye katılan delegeler sadece Doğu illerinden gelmişler. Sadece Doğu Anadolu'dan gelen delegeler tarafından toplanıyor. Ama aldığı kararlar itibariyle ulusal bir özellik taşır. Peki Erzurum Kongresi bölgesel amaçlı toplanmışken daha sonra ulusallığa yönelmesinde etkili olan acaba nedir dediğimizde bunda etkili olan arkadaşlar Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal'in kongreye katılması ve ardından kongre başkanlığına seçilmesi Erzurum Kongresi'nin tamamen ulusal bir özellik kazanmasını sağladı. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Bu Erzurum Kongresi'nin toplanma kararını alan Mustafa Kemal değil, bir cemiyet vardı daha önce gördüğümüz Doğu İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve onun tarafından alınan bir karardır. Amacı aynı zaten. Hatta Hınçak Taşnak'a karşı kurulan bir cemiyetti.
Ve amacı Doğu Anadolu'yu Ermenilerden kurtarmak.
İşte burada bir Ermeni devleti kurulmasını önlemek ve aynı amaçlı toplanan bir kongredir. Ama ne var ki Mustafa Kemal'in kongreye katılmasıyla beraber ulusal kararlar alacak. Burada ne diyor Mustafa Kemal?
Delegeleri vatan bir bütündür ve eğer kurtarılacaksa bir bütün olarak kurtarılması gerektiği konusunda delegeleri ikna etmeyi başardı. Ve Mustafa Kemal'in etkisiyle de kongre tamamıyla ulusal kararlar aldı. Mesela daha ilk maddeye baktığımızda ne diyor? Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Sadece Doğu Anadolu için toplanmıştı ama vatan bir bütündür, bölünemez diyor. Bir de bu maddenin bir önemi vardır arkadaşlar. O da ilk defa bu maddeyle misak-ı milli sınırlarımızın taslağı belirlenmiştir. İkinci madde şöyle diyor. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı ve Osmanlı Devleti'nin dağılması durumunda millet hep birlikte savunma yapacak ve direnecektir. Yabancı işgal ve müdahalesi var zaten ve Osmanlı hükümeti bunu dağıtmak için hiçbir şey yapmıyor. O zaman iş kime düşüyor? O zaman iş ulusa, halka düşüyor. O zaman ulus kendi kendini kurtaracak. Millet hep birlikte savunma yapacak ve direnecektir diyor. Üçüncü maddeye bakalım. Vatanın ve bağımsızlığın korunmasını İstanbul'daki hükümet sağlayamadığı takdirde bunu gerçekleştirmek için geçici bir hükümet kurulacaktır. Burada bir ihtilal özelliği vardır arkadaşlar. Yani eğer Osmanlı hükümeti görevini yapmazsa onun yerine yeni bir hükümet kuracağız. Geçici bir hükümet kuracağız diyor. Ve bu da kongreye bir ihtilal özelliği kazandırmaktadır. Dördüncü maddede ihtilal özelliği daha belirgin. Ne diyor? Bakalım. Ulusal güçleri etken ve ulusal iradeyi egemen kılmak esastır. Burada ulusal güçlerle kastedilen işgaller karşısında oluşturulan Kuvayi Milliye Birlikleri vardı. Bunları daha etkili hale getirmekten bahsediyor. Ama devamına bakalım. Ulusal iradeyi egemen kılmak esastır diyor. Yani burada yine Mustafa Kemal ulusal egemenlik anlayışına yer veriyor. Bunu daha açık bir şekilde belirtiyor. Peki o güne kadar ülkeye hep ne iradesi egemendi? Padişah iradesi egemendi. Ama şimdi milli iradeyi padişah iradesinin üstüne çıkartıyor. Milli iradeyi hakim kılmak demek ulusal egemenliğin gerçekleşmesi demektir. Hatta bu karar yine ileride bizim cumhuriyet rejimine geçeceğimizin işareti olan kararlardan bir tanesidir. Sonra diğer madde sorularda çok geliyor arkadaşlar karşımıza. Manda ve himaye kabul edilemez. İki devletin mandaterliği söz konusuydu. İngiliz ve Amerikan mandaterliği. Aslında kongreye katılan delegelerin hepsinin amacı aynıydı. Vatanı kurtarmak. Ama vatanın kurtarılması için izlenecek yöntem konusunda Mustafa Kemal'le farklı düşünenler vardı. Onlar da kurtulmak istiyorlar ama onlar tam bağımsızlık yerine Mandaterliği tercih ediyorlar. Yani ulusun gücüne tam olarak inanmamışlar ve kurtuluşu güçlü devletlerin koruması altına girmekte görmüşler. Eğer İngiltere'nin, Amerika'nın güdümüne girersek o zaman kurtuluruz diyorlar. Ama en başından beri neydi bizim parolamız? Ya istiklal ya ölüm. Amacımız tam bağımsızlık olduğundan ve manda fikri tam bağımsızlığa ters düştüğünden burada kesinlikle reddedildi. Diğer maddeye baktığımızda arkadaşlar şöyle diyor. Hristiyan unsurlara siyasal egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Burada Hristiyan unsurlarla kastedilen Rumlar ve Ermeniler. Peki azınlıkların amaçları neydi? Kendi bağımsız devletlerini kurmak. Ve burada da amacımız onların bizim topraklarımızda bir devlet kurmalarını engellemek. Yani toprak bütünlüğümüzü korumaya yönelik alınmış bir karardı. Sonra diğer maddeye baktığımızda Mebuslar Meclisi'nin derhal toplanması ve hükümet çalışmalarının meclisin denetimine konulması için çalışılacaktır diyor. Mebuslar Meclisi derken bunu önceki derslerde arkadaşlar görmüştük. Şöyle hatırlayacak olursak İlk defa 1876'da birinci Meşrutiyet'in ilanıyla açılmıştı. Padişahın yanında bir de parlamento açılıyor Meşrutiyet'le beraber. İki meclisi parlamenter sisteme geçilmişti. Mebuslar Meclisi ve Ayan Meclisi. Ayan Meclisi üyelerini padişah atar ve padişahın iradesini temsil ederdi. Mebuslar Meclisi üyelerini halk seçer ve o da halkın iradesini temsil ederdi. Ve Mebuslar Meclisi'nin açılmasıyla beraber ilk defa Osmanlı tarihinde halk yönetime katılma şansına sahip olmuştu. Ama ne var ki birinci Meşrutiyet çok kısa sürmüştü. Bundan bir yıl kadar sonra 93 Harbi, Osmanlı-Rus Savaşı başlayınca padişah bunu bahane ederek Mebuslar Meclisi'ni kapatmış ve monarşik yönetime tekrar geri dönülmüştü. Ama daha sonra 1908 2. Meşrutiyet'in ilanıyla Mebuslar Meclisi tekrar açılmış. Halk tekrar yönetimde söz sahibi olmaya başlamış. Ama bu da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yine padişah tarafından kapatılmıştı. İşte o zamandan beri şimdi ilk defa Erzurum Kongresi'nde Mebuslar Meclisi'nin tekrar açılması isteği gündeme geldi. Derhal açılsın dedik. Peki neden? Sorular da gelir. İleride Sivas Kongresi'nde bu kararı tekrar aldık. Amasya görüşmelerinde tekrar bunu isteyeceğiz. Peki neden bizim için bu kadar önemliydi? Niye açılsın diyoruz? Sorular da gelir. Ve neyi temsil eder dedik? Halkın iradesini temsil eder. O zaman burada amacımız milli iradeyi tekrar yönetime yansıtmak. Yani ulusal iradenin yönetimdeki etkinliğini artırmak, yönetimde etkili kılabilmek. Ve ayrıca İstanbul hükümetinin çalışmalarını denetim ve kontrol altına almaktı. Sonra bir de son maddeye baktığımızda şöyle diyor. Çeşitli illerde kurulan Müdafaa-i Hukuk Dernekleri Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Derneği adı altında birleştirilmiştir. Ve arkadaşlar Erzurum Kongresi çalışmalarını tamamladıktan hemen sonra Doğu Anadolu'yu temsil etmek üzere başkanlığını Mustafa Kemal'in yaptığı bir temsil kurulu oluşturuldu. Doğu Anadolu'yu temsilen ki ileride Sivas Kongresi'nde göreceğiz. Orada ulusal bir özellik kazanacaktır temsil heyeti. Şimdi ilk defa Erzurum Kongresi'nde Doğu illerinden gelen delegelerce bölgesel olarak bir temsil heyeti oluşturuldu. Peki bu kongrenin önemi nedir dediğimizde misak-ı milli sınırların taslağı ilk defa burada belirlenmiştir. Vatan bir bütündür, bölünemez kararıyla. İlk kez geçici bir hükümet kurma düşüncesi ve Osmanlı Mebusan Meclisi'nin yeniden açılması isteği gündeme getirilmiştir. Manda ve himaye ilk defa burada reddedildi ve manda ve himaye yerine ulusal bağımsızlık ilkesi öngörülerek dış politikanın esasları belirlenmiştir. Dolayısıyla kongre bir meclis gibi hareket etmiştir. Peki şimdi Erzurum Kongresi'nden sonra ikinci büyük kongremiz Sivas Kongresi. Bunun da arkadaşlar genel özelliklerini belirtelim. Toplanma amacı bakımından ulusal bir özellik taşır. Toplanma şekli bakımından yine ulusaldır. Yani kongreye katılan delegeler sadece Doğu illerinden değil, Anadolu'nun her tarafından gelecekler. Tüm yurttan gelebilen delegeler tarafından toplanmıştır ve aldığı kararlar itibariyle ulusal bir özellik taşımaktadır. Her yönden ulusal bir kongredir. Ki kongrenin toplanma kararını alan zaten Amasya Genelgesi'nde Mustafa Kemal'di. Bu kongrede en çok tartışılan iki konu vardı. Bunlardan bir tanesi kongreye kimin başkanlık edeceği meselesiydi. Ama ne var ki Erzurum Kongresi'nin olduğu gibi Sivas Kongresi'nde de başkan olarak Mustafa Kemal seçildi. İkinci tartışma konusu Amerikan mandasıydı. Burada yine özellikle Amerikan mandasını savunanlar oldular. Ama manda ve himaye düşüncesi bizim ulusal bağımsızlığımıza ters düştüğünden ve amacımız tam bağımsızlık olduğundan burada da kesinlikle reddedildi. Peki bu kongrenin önemi nedir dediğimizde arkadaşlar, Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi kararları aynen kabul edildi ve tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletildi. İkincisi, bütün dernekler, Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri, yani işgaller karşısında Türk halkının meydana getirdiği yararlı cemiyetler. Bunlar bölgesel örgütlenmelerdi hatırlayacak olursak. Bütün dernekler Sivas Kongresi'nde tek çatı altında Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Peki sorularda çok gelir. Neden bütün cemiyetler Sivas'ta tek çatı altında toplandı? Bundaki amaç nedir dersek, amaç Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yürütmek, tek merkezden yönetmektir. Ve böylece artık nasıl bir özellik kazanacaklar? Tabii ki ulusal bir özellik kazanacaklar. Ki amacımız belli bölgeleri kurtarmak değil, bütün vatanı kurtarmaktı. Ve demin söylediğim gibi arkadaşlar, Amerikan mandası Reddedildi. Bir önemi vardır bunun. Manda tartışmaları Sivas Kongresi'nde tamamen sona ermiştir. Yani bu tartışmalara bir nokta kondu ve bir daha hiçbir zaman manda ve himaye fikri gündeme gelmeyecek. Bir de Ali Fuat Paşa Batı Cephesi Komutanlığı'na atandı ve burada da yürütme gücü kullanılarak bir hükümet gibi hareket edildiğini görmekteyiz. Erzurum Kongresi'nde oluşturulan bir temsiliyetinden bahsetmiştik arkadaşlar. Ve Erzurum Kongresi'ne seçilen temsil kuruluna Sivas Kongresi'ne seçilen üyeler de katılarak çalışmaları ve kararlarında vatanın bütününü temsil eder hale getirildi. Ve bu kongrenin de önemi nedir dediğimizde yerel güçlerin ulusal nitelik kazanması sağlanmıştır. Manda tartışmalarını sona erdirmiştir. Ulusal egemenlik ilkesinin saltanat ve hilafeti kurtaracağı görüşüyle ulusal egemenlik Osmanlı saltanatının üzerine çıkarılmıştır. Ve kurtuluş mücadelemizin hedefleri ve lideri kesin olarak saptanmıştır. Sivas Kongresi'nin çalışmalarının tamamlanmasından hemen sonra 13 Eylül'de Kurtuluş Hareketi'nin ilk yayın organı olan İrade-i Milliye gazetesi de yayın hayatına başladı. Evet arkadaşlar, bu iki büyük kongremiz dışında Batı Anadolu kongreleri de çıkacak karşımıza. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri. Bu kongrelerin toplanma amacı Yunan saldırılarına karşı savunma ve direniş güçlerini birleştirmekti. Yani bulundukları bölgelerde halkı örgütlemek, bilinçlendirmek, birlik beraberliği sağlamak, Yunan işgaline karşı koymaya çağırmak gibi bir takım hedefleri gerçekleştirmişlerdir ve Batı cephesinin oluşmasında da önemli katkılar sağlamışlardır. Ayrıca bu Batı Anadolu'daki iki kongre dışında İzmir, Nazilli, Afyon'da da bölgesel amaçlı kongreler toplanmıştır. Arkadaşlar dersimiz sona erdi. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum. Başarılar.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.